Yeah, first of all, very happy to be in the final. We have now a cup to fight for what is in our hands. Yeah, it was a nice action, but I had to score. The first goal was more easy than the second goal, but at the end I was happy. I scored a nice bicycle kick, and I think after this goal the team was more relaxed and we scored the second and third goal. I think a good game of us. We didn't give away too many chances, and yeah, let's continue in the league to play like this, and yeah, hopefully Galatasaray will lose points. Then we have still a chance in the league.
Öncelikle Türkiye Kupası'nda finalde olduğumuz için mutluyuz. Şimdi önemli bir kupa finali oynayacağız. Golle alakalı olarak iyi bir aksiyondu açıkçası o an. Ama ondan öncesinde ilk pozisyon daha basit bir pozisyonda, o gol olsa daha iyi olabilirdi. O daha rahat bir pozisyonda ama neyse ki diğer pozisyonda attığım gol de önemliydi. Röveşata golü olmuş oldu. İyi bir röveşata golü oldu. Zaten golden sonra da takım olarak rahatladığımızı düşünüyorum. Sonrasında ikinci ve üçüncü golü de atmış olduk. Rakibe de fırsat vermedik açıkçası. Bu da bizim açımızdan önemliydi. Çok fazla şans yaratamadılar. Aynı şekilde oynadığımız oyunu tabii ki iyi bir şekilde sürdürmemiz gerekiyor ligde de. Umarım Galatasaray oynayacağı maçta puan kaybeder. Bizim de şansımız bu vesileyle devam edebilir şampiyonluk için.
Of course, everything is possible in football. They can lose, <laughs> they can draw. We have still a chance, and yeah, the most important thing is our match, because if we don't win, nothing is possible. So we have to win our match first. And about the second, I'm focusing on winning cups. So this is the most important thing now.
Şu anda her şey mümkün. Galatasaray da puan kaybedebilir. Dolayısıyla bizim hala şansımız var. Puan kaybedebilirler, yenilebilirler ya da berabere kalabilirler dediğim gibi hala şansımız mevcut. Ama burada en önemli şey bana göre kendi maçlarımızı kazanmak. Çünkü kendi maçlarımızı kazanamazsak bir anlam ifade etmeyecektir bu. Dolayısıyla kendi maçlarımızı kazanmak durumundayız. İkinci sorunuzla alakalı olarak da ben kupaya odaklanmış durumdayım şu anda. Finalde oynayacağımız için aynı zamanda. Dolayısıyla düşünülmesi gereken benim açımdan en önemli şey şu anda bu.
I tell him a lot of times, we have to play together to make the opponent tired. 1-2 is going in the deep, coming in the ball. And he's doing well, I think. Of course, we can do better. But yeah, Arda's very good player with big potential, and Yeah, we have to protect him also a little bit.
Arda gerçekten harika bir oyuncu. Nasıl futbol oynanması gerektiğini çok iyi bilen bir futbolcu ve aramızda da çok güçlü, çok iyi bir iletişim var. Zaten sürekli olarak onunla konuşuyorum. Maçlarda da konuşuyoruz. Beraber oynayalım. Rakibi yorabilmek için beraber oynamalıyız. Topa yaklaşmalısın ya da 2'ye 1 oynamalıyız. Rakibi daha çok yorabilmek açısından bunları konuşuyoruz ve o da bunu gayet iyi yapıyor. Ama bu yaptığımızdan da tabii ki daha iyisini de gerçekleştirebiliriz. Gerçekten kendisi çok iyi bir oyuncu ve aynı zamanda çok da büyük bir potansiyel. Dolayısıyla onu birazcık daha korumamız gerekiyor.